IŞİD tehdidi sadece bölgenin ya da Türkiye'nin değil tüm dünyanın gündeminde. A B D öncülüğündeki uluslararası koalisyon IŞİD'e karşı operasyonlarını sürdürüyor. Irak ve Suriye'de ise Kürt gruplarla IŞİD arasındaki çatışmalar şiddetlenerek devam ediyor. Peki IŞİD'le mücadelede ne durumdayız? Müzakere bu süreçte bir seçenek mi? Tüm bu soruların yanıtlarını uzmanlarından aldık. Pınar Odabaşı'nın haberi geliyor şimdi.
IŞİD tehdidi tüm dünyanın gündeminde. Hem Irak hem de Suriye'de IŞİD'le mücadele sürüyor. Uluslararası koalisyon IŞİD'e karşı askeri operasyona devam ediyor. Peki IŞİD'le mücadele konusunda başka neler yapılabilir? Bu konuda en net açıklamalardan biri NATO'nun eski genel sekreteri Anders Fogh Rasmussen'den geldi. Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin düzenlediği sempozyum için Gaziantep'e gelen Rasmussen, T R T Türk'ün sorularını yanıtladı.
IŞİD neden ve nasıl bu kadar hızlı yükseldi, bunu düşünmek lazım. Suriye ve Irak'taki belirsizlik ortamında IŞİD'in etkisi büyük. IŞİD'le tüm imkanlarla mücadele edilmeli, yalnızca hava saldırıları yeterli değil. Kara harekatı da başlatılmalı. Tüm ülkeler koalisyona katılmalı ve bu sorun bir an önce çözülmeli. Suriye krizini ve IŞİD tehdidini ayrı ayrı düşünemiyoruz. Maalesef iç içe girmiş durumda. Suriye'deki iç savaş bu grupların ortaya çıkmasına neden oldu. Suriye unutulmamalı ancak IŞİD'de ciddi bir tehdit ve askeri yollardan derhal çözülmesi gerekiyor. IŞİD sorunu çözülürse bu iyi bir adım olacak. Terörle mücadele yöntemleri de artırılmalı. Irak'taki güvenlik güçleri de eğitilmeli. Irak güçlendirilmeli ve IŞİD'e karşı desteklenmeli.
Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Parlamentosu Doğal Kaynaklar Komitesi Kıdemli Danışmanı Serdar Aziz de uluslararası toplumu IŞİD'le mücadelede daha aktif olmaya çağırdı.
Interview. Um, first of all, I want to ask that uh, what do you, how do you evaluate the situation in Iraq now?
Uh, right now, uh, the new government is doing good jobs, actually, uh, by uh, trying to uh, have a inclusive government, bringing in Sunni and also the latest uh, agreement with the Kurd in terms of uh, releasing their salary that have been locked by Maliki the last uh, eight, nine months, and also uh, sort of agreement of uh, selling oil.
Bence tüm dünya IŞİD'e karşı operasyonlara destek vermeli. Çin, Rusya, İran, Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye, herkes. Çünkü IŞİD herkes için tehdit. Sadece Irak için değil. Bence şu anda Kürtler dünyanın iyiliği için terörist gruplarla savaşıyor. Onlar cephede ve bence dünya Kürtlere yardım etmeli. Rusya büyük bir rol oynayabilir. Rusya da IŞİD'e karşı.
However, we have structural problems, uh, and uh, that
Dünyayı IŞİD'le savaşmaya bekliyoruz.
Aziz, asıl önemli olanın IŞİD'in yenilgiye uğratılmasından sonra başlayacak süreç olduğuna dikkat çekti.
Uh, community or one component of Iraq.
IŞİD yenilmeli ancak asıl zor kısım bence IŞİD'in yenilgiye uğramasından sonraki süreç.
That's the something in the long term uh, Iraq has to change the way it governs in order to make it inclusive.
Ondan sonra ne olacak? Sünni toplum ile nasıl uzlaşma sağlanacak?
And I think we sh- Iraq uh, should not concentrate on ruling from Baghdad.
Başka ülkelerin Irak konusunda kendi çıkarları doğrultusunda sorun yaşamaları nasıl önlenir?
I think the community should govern themselves locally, and this locality come together to have a, a shared interest with Baghdad in terms of uh, energy and also the oil and uh, income or revenue of Iraq, and protect the identity locally.
Irak, Suudi Arabistan, İran çatışması için saha olmamalı. Irak, Irak halkının olmalı. Önce IŞİD'i askeri anlamda yenmeliyiz. Sonra ise Irak kendi çıkarları doğrultusunda farklılıklara karşın yönetilmeli. Ancak bu şu anda mümkün değil. Bu sistem ile mümkün değil. Ademi merkeziyetçi bir hükümete geçmeliyiz.
And also the neighboring country play a big role uh, within Iraq. The, the weaker.
Aziz, Irak'ın çıkar çatışmalarına sahne olmasına da tepki gösterdi.
I think ISIS initially needs to be defeated, defeated militarily, and after that, the difficult part is that how to do in a post-defeat of ISIS, how to reconcile, how to eliminate that ground that allowed ISIS to emerge, means that how to make peace with the Sunni community that feel alienated in Iraq, and uh, also how not uh, stop the uh, other country that to use uh, the kind of pain of or disagreement within Iraq for their own interest.
Bizim yapısal sorunlarımız var. Tek bir tarafın üstünlüğü olmadan kapsamlı bir hükümet kurulabilir mi? Yeni bir hükümet konusunda anlaşma sağlanabilir mi? Ortak bir hükümet kurulabilmesi Irak için uzun sürede çözülebilecek bir durum. Irak'ın Bağdat yönetimi tarafından domine edilen bir yönetime sahip olmamasını istiyoruz. Dış ülkelerden ne kadar baskı gelirse daha zayıf, daha güçsüz bir Irak karşımıza çıkıyor. Irak'ın güçlü olması gerekiyor. Irak sadece kendi haklarına sahip olduğunda ve kendisini yönettiği sürece güçlü olabilir. Ancak bu şekilde denge oluşur ve Irak ile komşu ülkeler arasında ortak bir çıkar tartışılabilir.
Like Iraq should be not a ground for Saudi-Iranian conflict or should not serving one interest of one country.
Komşu ülkeler Irak'ın zayıf olduğunu ve desteklenmesi gerektiğini fark etmeliler.
So Iraq should be for people of Iraq and their Kurd or Sunni or uh, Shia.
Irak'ı çatışma alanı ya da kendi çıkarları için kullanacakları bir yer olarak görmemeliler.
Uh, so, as I said, first we have to militarily defeat and then govern Iraq in a way that benefit everybody within.
Kazan kazan politikası için fırsat oluşturulmalı. Ben kazanayım sen kaybet anlayışından vazgeçilmeli.
Peki IŞİD'le müzakere mümkün mü? İngiltere'deki Kent Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Harmonie Toros yerel Sünni liderlerin konumuna vurgu yaptı.
I think that there is possibilities for negotiations even in the, the ISIS context, in the sense that ISIS has been able to get, get support from local Sunni leaders in various parts of the country.
Bence IŞİD'le müzakere ihtimali var. IŞİD yerel Sünni liderlerden destek alıyor. Bu noktada asıl soru neden bu liderler IŞİD'i destekliyor? Onları buna iten sebep ne?
So the question is, why are these leaders supporting ISIS?
Ve bu liderleri IŞİD'den uzaklaşmaya nasıl ikna edebiliriz?
What pushed them in that direction? And how can we convince these leaders to move away from ISIS?
Müzakereler için olasılık var. Ancak IŞİD'in ana elementleri bunu istiyor mu tartışılır.
So there is a possibility to negotiate with elements that have joined the ISIS sort of territory to see how they can break away.
Ve bu da işi zorlaştırıyor. Ancak müzakerenin durumu çözebileceği noktalar da var. Müzakereler IŞİD'in gücünü zayıflatabilir.
Now, can we negotiate with the hardline elements of ISIS? Probably not. And probably
Harmonie Toros, IŞİD sorununun bölgesel denklemde nerede durduğunun belirlenmesinin altını çizdi.
is, is, to, is, is beyond my, my, my competency uh, in many ways.
Ancak anlamaya çalıştığımız şey durumun bölgesel bütünlük içinde nerede durduğu.
Um, I think what was very interesting about the presentations we've had yesterday and today is to understand the regional context.
Oyunda büyük bölgesel güçler var şu anda. Türkiye, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, İran ve Suriye.
I mean, there are, there are There are huge regional powers at play in the moment between Iran and Turkey and Saudi Arabia, and within Iraq and Syria.
Çok farklı aktörler var bu işin içinde. IŞİD probleminin derecesini azaltmak için ne yapılması gerektiği asıl sorun. Hem bölgesel güçler için, hem Irak-Suriye gerginliğinin geleceği için, hem de Türkiye ve İran için.
There's so many different actors that are involved in this that I think the problem in the
Hepsi için önemli.
Türkiye'nin bölgesel rolünü de değerlendiren Toros, bölgedeki aktörlerin hiçbirinin rolünün küçümsenmemesi gerektiği uyarısını yaptı.
future. So how do you evaluate Turkey's role on this, on that process? I think Turkey has an absolutely key role to play.
Türkiye bu süreçte anahtar rol oynuyor, bölgesel bir güç.
It has, it has a, um, it is clearly a, a, a regional power just by its geographic situation, by its military strength, by its relationship with the Western powers, which is different from other countries' relationship with the Western powers.
Batılı güçlerle olan ilişkisi de oldukça farklı. Bu noktada ilginç bir durum daha var, Türkiye ve İran arasındaki ilişkiler. Bu ikili ilişkiler bölgeyi etkileyebilir, uzun süreli çözüm bulma konusunda da yardımcı olabilir. Bu arada biz artık devletler özelinde bu duruma bakmaktan vazgeçmeliyiz.
At the same time, it would be really interesting to see how a sort of a Turkey-Iran bilateral relationship, a strengthening potentially of that relationship, could affect the region and could affect um, finding a more long-term solution.
Başka bölgesel aktörler de var. Onların rolünü de küçümsememeliyiz artık. Bölgesel Kürt yönetimi mesela. Bu aktörler ciddi tartışmalar yürütülürken masadan uzakta tutulmamalı.
But we must move away also from